Ben bu aralar Paladin'de çok oynuyorum. Ben bir Warlock oynayacağım ya. Doomguard! Hoş geldin abi. Bu arada taze arena draftına geçtiğime göre ben artık sesimi, ay şey, sesimi diyorum. Müziği kısabilirim ya. Yayın gitmez kanka, yok. Yayın gitmez çünkü Telekom'da gitti mi bir kere adam gibi gidiyor, ondan sonra düzeliyor. Yani böyle sürekli tık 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 şeklinde gitmiyor, merak etme. Oo. Burada da Dread Infernal'ı pickleyeceğim zaten. Ee, çok açık bir pick de. Hı. Neyse ben Dread Infernal'ı pickleyeyim o zaman ya. Aynen. Aha. Çok açık bir pick çünkü yani gerek yok konuşmaya bile. Brewmaster mı Dark Sky Healer mı? Bence Healer çünkü e, en azından bir taplik H P'mi kurtarır bu bir. Belki de minyonlarımı heal'lerim bir pozisyonda bu iki ama. Ha. Evet evet Healer ya. Brewmaster'lı Doomguard hiçbir şekilde stacklenmez çünkü kart, hani discard etme şansım var. Crusader gayet iyi. Benim Mortal Coil'e ihtiyacım var yalnız. Bolt. Biraz da removal lazım bize. Ee, bence ikinci Crusader fena değil ya. Harbiden fena değil. Silverhand Knight çünkü sıfıra birli pek tutmuyorum. Hop, Mortal Coil lazım dedim. Bir damage'lik pozisyonlarda bir iş görüyor. Dragon Egg'i bufflayabilirsem iyi ama neyle bufflayacağımı hiç bilmiyorum. Daha da buff kartı görmedim ama. Felcan'ın bazen iş görüyor ya. Felcan'ın burada iyi bence. Bir de dörtlük drop'um da yok ya. O yüzden fena değil ya. Ee, Adventurer belki de pick. Hmm. Adventurer belki de pick de. Adventurer'dan sonra gelen kart Felcan'ın yani. Bufflasam bile dövebilir kendisini. Angry Chicken'ı zaten almayı düşünmüyorum. No Mission, neyse Adventurer'ı deneyelim ya. Belki de iş görebilir. Overwhelming çünkü hayvan gibi bufflayabildiği için herhangi bir şeyi. Gayet decent bir kart. Ee, Floating Watcher'dan yana gidebilir miyim? Bence gerek. Floating Watcher çok ağır kalıyor ya. Shadow Bolt'un ikincisini almalı mıyım diye soru işareti. Hadi alalım ya. Removal iyidir iyidir. Ee, Amani çünkü ikilik drop'um yok. Bu bir. İkincisi arenanın en iyi ikilik droplarından bir tanesi Amani, Amani olduğunu her yayında söylüyorum. Zaten neredeyse. Hellfire çünkü geriye düşersem en azından e, oyunu toparlama şansım var. Bu bir. İkincisi zaten Hellfire gayet e, decent bir Warlock kartı. İyidir yani. Birlik drop'um yok. Halde hazır. İkinci Overwhelming'i de çekebilirim ama bence Flame Imp de olabilir ya. Ama yok ya. Şimdi Flame Imp eyvallah güzel kart da. Late'de falan geldiği zaman harbiden arenada büzüklüyor ya. Bir de bir de koydun adam coin ikilik drop attı. Bir boka yaramıyor ya. Ben Overwhelming'den yanayım ya. Şey daha biraz e, tartışmaya açık bir kart. Arena için en azından.
Decent. Decent demek zaten sağlam demek kanka. Decent demeyi de seviyorum. Onun için decent demeye devam edeceğim. Integrity'm hoş geldin bu arada. Kutuları yarın değil, haftaya cumartesi açıyorum diye söylüyorum ama. Kanka haftaya cumartesi açıyorum yani. Yayın... Kırmızı pack mi daha avantajlı, standart mı? Valla e, oyuna yeni başladıysan standart pack. Oyuna yeni başlamadıysan kırmızı pack. Bu arada ikinci Amani'yi alacağım herhalde. Evet, çünkü ikilik drop'um hala yok adam akıllı. Düzeltilmesi gerekiyor. Dragon Egg olabilir ya. Çünkü iki tane overwhelming'im var ya. Şimdi oldu işte. Hmm. Herhalde Raider'dan yani üç tane Crusader. Bilmiyorum yani ne kadar iyi olur ama. Argent Squire picklesem olabilir ya. Argent Squire fena değil. Zaten şey içinde gayet decent bir kart olacağı için Warlock içinde. Ee, Void Terror'ı mu alsam ya? Bakayım. Void Terror'ı neyle stackleyebilirim? O, o bir dakika. Evet, çünkü iki tane Overwhelming zaten var, bu bir. Hop, Imp Gang Boss. İkincisi bir de Dragon Egg'i falan şeyleyip Overwhelmingleyip üzerine ee, Void Terror atabilirim. Yani olabilir bu muhabbetler. Dark Mom çünkü ikilik drop'um yok bu bir. Bir de Dark Mom müthiş bir e, removal. Warlock için. Hani Soul Fire'ı ortadan kaldıran karttır yani. Kaan Furkan hoş geldin. Ee, yediye üç bitti ya. Az evvelki arena maalesef. O son iki oyunda şanssızdım ama ya. <laughs> Kappa'yı da gömüyor sonra. Flesh Eating Ghoul olabilir ya. Gerçi çok bakayım. Olmaz ya çünkü şuraların da dolması lazım. Archmage burada fena değil gibi ya. Brewmaster'dan yana gidebilirim çünkü neyle stackle bir bakayım. Hı. Dread Infernal'la bir dahaki tura stackleyebilirim. Bu bir. Darkscale Healer'la stackleyebilirim. Bu iki. Crusader'ın Divine Shield'ını yani Bubble'ını patlatıp tekrar stackleyebilirim. Bu üç. Onun dışında stackleyebileceğim pek bir şey yok. Void Walker da iyi ya. Void Walker almak istiyorum ben harbiden. İş görüyor Void Walker ya. Drain Life'tan yana gitsem mi diye düşünüyorum ama Stormwind Knight de zaten Drain Life'ın yapacağını yapıyor ama heal. Neyse hadi Drain Life alalım ya. Üçlük drop çok şişti yalnız. Pek iyi değil bence. Puddle Stomper burada pick çünkü iki mana üçe ikilik droplar, e, ikiye ikilik dropları ay ikiye ikilik diyorum ya. ikiye üçlük dropları rahat kestiği için. Hop! Mortal Coil tekrar.
Tank Max mi yoksa Yeti mi? Bence bir tane Yeti'm var. Hellfire. Bence Tank Max ya. Çünkü late game'de biraz sıkıntı çekebilirim. O yüzden. Üçüncü Overwhelming'i alsam mı diye düşünüyorum ama. Çok overwhelming olmayacak mı ya? Bence Mobus Engineer ya. Çok overwhelming de iyi değil. Ve Mistress of Pain de son pick çünkü bir, iki, üç, dört, beş. Abi bu ne ya? Çok fazla early game var bende. Ya early game baksana, birlik drop neredeyse en fazla. iki coil, iki overwhelming. bir, iki, üç, beş, yedi tane birlik drop var. Aslında birlik droplar da fena değil yani. Mortal Coil kart çekti. Sürekli cycle'layacağım. İyi ya. Kötü değil ya bence.